4. sınıf matematik ders kitabı 3. ünite değerlendirme soruları sayfa 145. 1. soru. Okunuşu 5 tam binde 73 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisi? Evet, 5 tam virgülden önceki sayımız 5 olacak. Evet, hepsinde bakın 5 var. Binde dediği için arkadaşlar bin sayısında 3 tane 0 olduğu için virgülden sonra 3 tane basamak olması gerekiyor. Evet, virgülden sonra 3 tane basamak olmayanları eliyorum. 73 diyor. Binde 73. 3 basamaklı olacak ve 73 yazacak. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci soru. 206 tam binde 875 ondalık gösterimdeki 5 rakamın bulunduğu basamağın adı. Evet, buradaki 5 basamağın adı arkadaşlar. Virgülden sonra onda 1, %1, binde 1'dir. Cevabımız D şıkkı, binde birler basamağı. Üçüncü soru 79 tam binde 183 ondalık kesimdeki 8 rakamının basamak değeri. 8 rakamı burada. 8 rakamın basamak değeri bulmak için öncelikle basamak adına bakalım. Onda birler, yüzde birler basamağı, yüzde birler basamağı olduğu için arkadaşlar virgülden sonra 2 basamak olmak zorunda. Burada 8 olduğundan dolayı 0,8 olarak cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü soru yandaki sayıda noktalı yerlere yazacak rakamların toplamı. Hemen bakalım, burası zaten verilmiş. 2, burası 9 ve burası 1. Rakamları toplamı dediği için 9, 10, 12'dir. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru 160 TL'nin %40'ı ile flüt alan Mert'in kaç Türk lirası kalmıştır? Önce 160'ın %40'ını bulmak için 160 ile 40'ı çarpmamız gerekiyor. Ben 40'ı çarpmak için direkt 4 ile çarpıp yanına 0 eklemeyi pratik yoldan çarpıyorum arkadaşlar. 4 kere 0 0, 4 kere 6 24, elde var 2, 6, 640 0 ekledik 6400. %40'ını bulmak için 40 ile çarpıp 100'e bölmemiz gerekiyor. 6400'ü kısa yoldan 100'e böldüğümüz vakit arkadaşlar 2 tane 0 atmamız gerekiyor. 64. 64 liraya flüt almış. Bana kalanını sorduğu için arkadaşlar 164'ten 64 lira çıkartırsak geriye 96 lirası kalmıştır.
Altıncı soru. Basamak değeri 0 tam binde 8 olan rakam aşağıdaki basamakların hangisi? Evet. Binde 8 olduğu için arkadaşlar bu binde birler basamağında olması gerekiyor. 6. sorumuzun cevabı A şıkkı. 7. soru. 14 bölü 50 kesrinin yüzdelik gösterimi. Evet, yüzdelik gösterim olma için arkadaşlar paydasının 100 olması gerekiyor. Paydasının 100 olması için payı ve paydayı ben 2 ile çarparım. 14'ü 2 ile çarp 28. 50'yi 2 ile çarp 100. 28 bölü 100 demek %28'e eşittir. Sayfa 146 8. soru. %7 ifadesinin ondalık gösterimi %7 demek kesirle 7 bölü 100 demek arkadaşlar. Bunu ondalık kesire çevirirken 0 tam %7, yani cevabımız A şıkkında verilmiştir. 9. soru. Yandaki bütünün boyalı kısmı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilemez? Buradaki boyalı kısma bakalım. 10, 20, 30, 34. Bütünüm 100, paydam 100. 34 bölü 100. Ben bunu gösterirken kesirle göstermek istiyorsam 0 tam %34. Yüzde olarak göstermek istiyorsam %34, kesir olarak zaten gösterdik. Burada olmayan arkadaşlar 100 bölü 34 ile gösteremem. 9. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. 10. soru aşağıdaki sıralamadan hangisi doğrudur? Evet, burada küçüktür işareti var. Dolayısıyla en sağdakinin büyük olması lazım. Baktığımız zaman arkadaşlar 4 tam, 5 tam, tekrar 4 tama gelmiş. A şıkkımız yanlış. B'ye bakalım. 34 tam, 33 tam, 33 tam, 32 tam. Büyüktür işareti olduğu için 34 tam 33'ten büyük. Şu ikisini karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar 33 tam 10'da 3, 33 tam 10'da 4'ten büyük değildir. B şıkkı da yanlıştır. C'ye baktık. Büyüktür işaretimiz olduğu için 18, 17, tekrar 18'e çıkmış. C şıkkı da yanlış. Doğru olan D şıkkında verilmiştir. 10. sorunun cevabı D şıkkı. 11. soru. 4 TL 35 kuruş ile 27 TL 25 kuruş işleminin sonucu 4 lira 35 kuruş. Şöyle yapalım biz bunu. 4 TL 35 kuruş. Kuruşları alt alta yazıyorum. 25 kuruş. Liraları da alt alta yazdım. Daha sonra bunları toplamam gerekiyor. Kuruşları topladım. 5 5 daha 10, elde var 1. 60 kuruş yaptı. 27 ile 4 topladım. 31. 31 lira 60 kuruş. Yani 31 tam 10'da 6. Cevabımız B şıkkıdır.
B bölümü aşağıdaki çalışmaları yapınız. Yani burada bana toplama ve çıkarmalar vermiş. Toplama işlemi yaparken virgüllerin alt alta gelmesine dikkat ediyorum. Burada bakın 5'in altındaki sayı yok. Buraya ister 0 atın ya da direkt alta indirebilirsiniz. 0 atalım biz istersen. 5 ile 0 topladık 5. 6 ile 7'yi topladım 13. Elde var 1. Virgülümü koydum. 4, 6, 7. 9'u aynen indirdim. 3, 397 tam %35. Burada da aynı şekilde arkadaşlar virgül şurada gibi düşünelim. 186 demek 186 tam demek. Buraya da 0 koysak hiçbir şey değişmeyecektir. 0 ile 1'i topladım 1, 0 ile 2'yi topladım 2, 0 ile 7'yi topladım 7, virgülümü koydum. 6 ile 2'yi topladım 8, 8 ile 1'i topladım 9, 1'i aynen indirdim. 198 tam binde 721. Burada da aynı şekilde burada 0 olduğunu düşünüyoruz. 5 ile 0 topladık 5, 6 ile 1 topladık 7, 0 ile 7'yi topladık 7, virgülümü koyduk. 2, 3 daha 5, 8, 4 daha 12, elde var 1, 6, 1 daha 7, 725 tam binde 775. Burayı da aynı şekilde şöyle virgül koyup 3 tane 0 atabiliriz. 0 ile 4'ü topladık 4, 0 ile 1'i topladık 1, 0 ile 5 topladık 5, virgülü koyduk. 3 ile 2'yi topla 5, 9, 7 daha 16, elde var 1, 3, 365 tam binde 514. İkinci bölüme geçtik. Aşağıdaki ifadeler doğru mu yanlış mı olduğunu bulalım. Doğru olanların başındaki kutucuğu işaretleyelim. 7 bölü 20. Bunu ben ondalık kesir olarak yazmam için paydasını 100 veya 10 yapmam lazım. 100 yapalım. 100 yapmak için 20'yi 100 yapmak için 5 ile çarpmam gerekiyor. 7'yi 5 ile çarptım. 35. 20'yi 5 ile çarptım. 100. 35 bölü 100 bu şekilde gösterilir. Doğru. B'ye baktık. 2 tam 8 bölü 25. Paydasını 100 yapmak için 4 ile çarpıyorum. 8 4 ile çarptım. 32 bölü 100. Başında da 2 tam var. 2 tam 32 bölü 100. Burada 4 tam olarak verilmiş. Bu yanlıştır. C'ye bakalım. 6 tam 26 bölü 200. Paydası 200 olduğu için paydasını 100 yapıyorum. Yani 100 yapma için 2'ye bölüyorum. Burası 13 olacaktır. Burası 100 olacaktır. 6 tam %13, yani bu şekilde gösterimi doğrudur. Ç'ye geçtik. 7 tam %4. Baktığımız zaman arkadaşlar 7 tam 10'da 4 olarak verilmiş. Paydasının 100 olması gerekiyor. Yanlış. D'ye baktık, 19 bölü 100, yani %19 bu ifademiz de doğrudur.
22 bölü 50 paydasını 100 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Burası oluyor 44. 44 bölü 100. 44 bölü 100 %44 eşit. Burada %22 verilmiş. Cevabımız yanlış. F'ye baktık. %57. %57 de bu şekilde gösterilmez arkadaşlar. Bunların yer değiştirmesi gerekiyor. Yanlıştır. 17 bölü 25 paydasını 100 yapmak için 4 ile çarpıyorum. 37'yi 4 ile çarptım. 68. 25'i 4 ile çarptım. 100. 68 bölü 100 %68'e eşittir. G şıkkımız da doğrudur. Yumuşak G 0 tam %82 küçüktür 4 bölü 5. Bunu kesirle yazdığımız vakit arkadaşlar 82 bölü 100 küçüktür 4 bölü 5. Baktığımız zaman arkadaşlar paydası 100 ve 5. Kafamız karışmaması için paydalarını eşitlemeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu 100 yapmak için ben 20 ile çarpıyorum. Dolayısıyla şuradaki kesrim pay ve paydayı 20 ile çarptığım zaman 80 bölü 100 olacaktır. 82 bölü 100 küçüktür 80 bölü 100. Bu ifademiz yanlıştır. Dolayısıyla bu şıkkımızda işaretlemiyoruz. Doğru olanlar burada bir tane var. D var. G var. Bir de yukarıdaki C var. 4 tane ifademiz doğru olduğu için işaretlemiş olduk. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.